Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Mete var. Hoş geldin Mete.
Hoş bulduk.
Evet, Mete ile birlikte Brawl Stars'ta kupa kasacağız. Evet. Hadi Mete başlayalım. Çift hesaplaşma değil mi? Evet. Ben Poco seçeceğim. Sen Mr. P seçmişsin. Bu arada arkadaşlar 30 abone olursak yeni bir seri başlatacağım.
10.
Ve o serinin ilk videosuna 15 like gelirse Mete de olacak. Değil mi Mete?
Hı hı. Evet. Ay kaç kaç kaç.
Bu videoya 10 like gelirse Mete ile devam edeceğiz.
Hı hı.
Ben tek başıma Brawl Stars çekiyordum.
Hı.
Sonlarda izlenmesi birazcık sıkıntılar oldu. Yani izlenmesi değil de şeyleri oldu. Nasıl desem? İşte like'ları azaldı. Mete ile attığımız videonun da like azaldı. 27 abone olduk. İnşallah 30 abone oluruz. Eğer arkadaşlar 30 abone bugüne kadar, pardon bugüne kadar demişim. Eğer bu yakında çok güzel bir video gelecek Brawl Stars'la ilgili. Ve yanımda Mete de olacak. Ve aynı şey İnşallah Mete'de de olur. Yani aynı şeyi yapacağız. Nasıl olacağını siz bilmiyorsunuz. Mete biliyor. Ben de biliyorum. Şunu bir öldüreyim de. Mete öleceğim ben. Yardım et. Yardım et, yardım et. Neyse telif <laughs> almayayım. Öldüm. Evet. 170 kupa oldum. Bu arada kulübümü tekrardan göstereyim size. Kulübüm böyle. Bu arada Mete şu an benim diğer hesabımdan oynuyor. Kendime şimdi başkan yaptım. Bu hesabım artık benim ana hesabım. İlk açtığım hesap aslında Uras hesabımı şöyle göstereyim. O zaman en çok kupa kastığım karakter Rosa'ydı. Ve en sevdiğim karakter o zaman galiba en sevdiğim karakter o zaman şeydi, Bibi'ydi. Şimdi ise Crow'um var.
Ve şimdi Crow'la da çok iyi oynuyorum ben. Direkt çünkü 17. rütbe yaptım. Evet. Neyse. Mete hadi hazırdı.
Efendim.
Evet arkadaşlar, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız 10 like gelmesi gerekiyor değil mi Mete?
Hı hı. Evet.
Bir de şimdi ben kaç gündür video atamıyorum. 2 gündür mü? Ne? Evet, 2 gündür yok, 3 gündür video atamıyorum galiba. Bilmiyorum. İşte birkaç gündür video atamıyorum ben. Onların hepsi gelecek. Neden atamadığımı
Hatta onların çok katı gelecek. Bir güzel video çekeceğiz ya, onların çok katı gelecek.
onu Mete sonradan çekeceğiz.
Hı hı. Doğru.
Evet arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet.
Ultin dolu senin.
Evet. Dolu. Bu arada Mete yanımda benim. Evet. Şunu Mete Carl'ı öldürmemiz gerekiyor. Aa, sen gittin.
Hı.
Ben bunu öldüreyim.
Ultisi var. Öldü. Ulti bas.
Evet. Yoksa ölecek miyim, ölmeyecek miyim? Çok değişik sorular kafamızda dönüyordu. Bir bomba geldi. Oradan Jackie ortaya çıktı. Oradan Colt geldi. Ben ise koşuyordum. Oradan robot geliyordu. Ben hala koşuyordum. Hala hala dayanıyordum ve sonunda ölmüş müydüm? Ölmemiştim. 169 canla hayatım kurtuldu. Robot benim hayatımı kurtardı.
Evet. Hı hı. Doğru.
Evet. Kutu açalım.
Ben de bir kutu açayım. Büyük kutu.
Mete sana bir şey çıkmadı galiba. Evet.
Evet.
Şimdi hazır da Mete. Kaç dakika olmuş video? 6 dakika.
Gel Mete, bunu alalım be. Neyse tamam, sen oraya git. Arkadaşlar bu arada eğer bana yardımcı olursanız mesela nasıl montaj yapılıyor diye bilgi falan verirseniz, nasıl anket yapabiliyorum. Sağ üstten hani anket falan çıkıyor ya. Onu nasıl yapacağım eğer yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlara bana yardımcı olan kişilere kalp atacağım.
Ultin dolu sen.
Evet biliyorum.
Hı. Hı.
Şunu ben bir alayım. Mesela şunu bir öldürsene.
Tamam.
Aferin. Bugün bizim kupa kasma günümüz mü ya?
Evet. Kupa
O değil de arkadaşlar. Şimdi videoda değiliz. Hiç kupa kazanamıyoruz. Videoya giriyoruz. Şuna bak. Ne kadar kupa kasıyoruz. Videodan önce hiç.
Galiba video çekerken keyfimiz yerimize geliyor.
Benim zaten bugün keyfim yerinde.
Benim de. Çok meraklıyım ya yeni çekeceğimiz.
Evet. Orada kim öldü? Tam burada birisi öldü ama.
Ben de gördüm Bibi'nin sopası.
Bibi'nin sopası nasıl ölüyor? Yürüyor mu Bibi'nin sopası?
<laughs> Hayır yani Bibi birisine vurdu oradan.
Niye yükü çıkmadı?
Evet. Bir de adam yok.
Şu otun içinde.
Hı hı.
Hay acaba nerede ya? Hiç göremiyorum. Acaba şurada mı? Ha şuradaymış. Hay burada mıydı acaba?
Geliyor arkadan.
O değil de dalga geçiyoruz da adamın yükü.
Fazla ama bizim
Şu robotu bir arada kaynıyor bak robot. Heh.
bize yük kazandırıyor.
Evet. Bu arada arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Şimdi. Eğer hesabınız hackleniyorsa, çalınıyorsa yani hemen buraya gelip bir dakika. Hemen buraya gelip 77 77 yazarsanız hacklenmeyeceksiniz.
Yani o hackleyen kişinin hesabı sizin olacak bildiğim kadarıyla. <laughs> Konuşamıyorum. Neden böyle oluyor ya? Neyse. Hadi devam edelim. Mete hazır da. Bir dakika, hazır demeden önce bir şeye bakacağım. Görevlerimde ne var? Tek hesaplaşma modunda 3 maç kazanma var. Ben neydim? Poco mu oynuyordum? Tamam, böyle devam edelim ya. Mete sen 15. rütbe ol da. Sen kendi karakterini değiştir.
Tamam.
Değiştirirsin ya 15. rütbe olduğunda. Video kaydı devam ediyor, tamam.
Şimdi 2000 puan.
Evet. İşte dediğimiz gibi eğer 30 abone olursak bir sürü yeni içeriklerle karşınızda olacağız. Ve eğer yeni başlatacağım seride Mete'nin olmasını istiyorsanız ilk videoya 15 like gelmesi gerekiyor. Çok istemiyorum. Zaten izleyen sayısı bugünler nedense düştü. 30 falandı yani. 2 günde anca 30 oluyor. Bir günde normalde benimki 30 oluyordu. Ama maalesef yani nedense düştü. Neden düştüğünü ben de anlamadım. O değil de. Mete şunu al. Bugün cidden baksana mutlu günümüzdeyiz galiba.
Evet.
Bütün maçları kazanıyoruz. Roblox'ta bu arada videosu falan gelebilir.
Evet.
Kale savaşları videosu gelebilir. Mete de bir şeye evet diyor ama neye evet dediğini bilmiyorum. Düşmana galiba
Videonun geldiğini. Evet.
Evet, şimdi ben de evet dedim. Evet, bu bir daha dedim. İçimiz dışımız evet oldu ya.
Evet.
Şu Mario'yu da öldürelim de.
Evet.
Ha, sen de evet dedin. Ben de dedim. Ha. Oh evet evet. Çok güzel gidiyoruz. Evet evet, çok güzel gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna
Ne evet.
Neden? Neden? Niye bir daha evet? Evet deyince aklıma yerim senin niyetini geliyor. Niye geliyor? Neyse. Evet, videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Yanlışlıkla merhaba dedim.
Evet, merhaba. <laughs>
Teşekkürler. Para.
Gitmem gerek. İyi eğlenceler Mete diyoruz. Ve sen de gitmem gerek. İyi eğlenceler de.
Niye teşekkür ederim dedim söyleyeyim mi? Çünkü çok kupa kastık ya.
Evet.
Yardım ettin.
Evet. Neyse, evet arkadaşlar.
Yine evet. 3 kere evet dedim.
Boş ver. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz ve bay bay.